Tuvaletler düzgün değil mi? Bir elden geçir.
Elden geçiririz.
Taziye bu tarafa mı yapak muhtar?
En uygun başkanım. Yani hem geniş olur.
İkisini birleştirek.
İkisini
İkisini birleştirek başkanım.
Tamam.
Daha aynı.
Tamam, duvarı yıkın. Birleştirin. Avı halıları yıkatın oraya, açın mescit yapın oraya. Tamam, orayı mescit yaparsan bu da fazla olur.
Yani süt odası diyor.
Başkanım yemek odamız yok. Orayı, orayı, orayı yemekhane dedik başkanım, burayı mescid dedik bence.
Tamam, onu da yeni. Tamam öyle. Tamam.
Küçük ana yeri mescid yapar.
He. Küçüğü mescit yap, büyüğü de yemek odası yap.
Aynen, orada çünkü yemekler hazırlanacak ya başkanım. Aynı öyle yapalım başkanım. Burada zaten bir eksiğimiz yok başkanım. Siz o yukarıyı geçen defa taziyemiz olduğunda e, aramıştık sağ olsunlar.
He.
Yukarı biz buradan kablo çektik.
Tamam.
Burada Kur'an okunduğunda yukarıda çalıyor. Yalnız yukarıya bir bayanlar için bir hoparlör olursa başkanım.
Hasan Bey, bunlar da bir elden geçecek. Gitsin tak. Koysunlar başka adam gelsin. Yeri güzel oldu ama ya.
Ha.
Ha.
Bunun işte şey tarafı.
İyi oldu. Ben özellikle buraya koydum ki komşular rahatsız olmasın.
Evet. Aynen.
İyi oldu muhtarım ha.
Allah razı olsun başkanım. Taşın üstüne taş koyan Allah razı olsun.
Sana helal olsun abi, feda olsun sana ne güzel.
Evet. Aynen. Allah razı olsun.